Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte elimde gördüğünüz Perico Pistol'ü nasıl aldığımı sizlere anlatacağım. Biliyorsunuz ki Cayo Perico görevi var. Bu Kaya, Cayo Perico görevinde bu silahla karşılaşmak için haritanın belli yerlerine gitmeniz ve oradaki mavi görevleri yapmanız gerekiyor. Daha doğrusu bu görevlerde çıkan böyle evsiz olan insanların ceplerinden bulduğunuz anahtarla e, Cayo Perico'daki çekmeceyi açabiliyorsunuz. Siz de şimdi haritada gidebileceğiniz yerleri, denk gelebileceğiniz yerleri gösterdiğim videoya geçebiliriz. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Daha fazla bilgi için kanalımdaki oynatma listesinden her şeyi bulabilirsiniz. Evet, şimdi bir tane yerimize geldik. Ee, bir tane konumumuza geldik. Burada şimdi yatan, uyuyan bir evsiz arıyoruz. Var mı ona bakacağım. Galiba bu alanda yok gibi ama birazcık da ileriye gidelim. Tam burada evsiz yok. Bu alanda ama sizde belki çıkabilir. O yüzden e, buraya gelmenizi de tavsiye ederim. İkinci yerimize bakacağız. E, burası şöyle haritada gösterdik değil mi? Şu Luna Park'ın olduğu yer. Bu alanın herhangi bir yerinde e, bulabilirsiniz. Zaten yaklaştığınızda mavi simge çıkar. Şuraya bir yere gideceğiz. İkinci yerimiz. Benimki neden zorladı bu kadar bilmiyorum ama hadi bakalım. İnşallah denk geleceğiz. E, herhangi birinde ama hangisinde acaba? Hadi bakalım bu alanda var mı? Diğer yerde buraya çok yakın zaten. Ee, şu pizzacının olduğu yer gibi duruyor. Aynen oraya da gidelim. Pizzacının olduğu sokakta gözüküyor ama. Böyle etrafına dolaşalım buranın. Bir de şuradan gidelim. Zaten belli bir mesafede hemen gözükür. Burada yok. Burada da yok. Yok abicim, burada da yok. Hı, geldik. Umarım burada çıkar ya. Diğerleri daha da uzakta. Ne kadar bahtsızım ya. Bunu acaba Gece falan mı yapmak daha mantıklı bilemiyorum. Yok abi, evsiz falan yok buralarda. Aynen, burada da yok. O zaman diğer yerlere gideceğiz mecbur.
Araba mı geldi Eymen ya?
Ha, bir çıktı çıktı çıktı.
Aha.
Hayır, para.
Sende mi çıktı?
Para geldi.
Evet evet bende de çıktı da sen al tabii ki.
Ee, bak.
Kesin bunda vardır. Bu evsiz.
Hani nerede?
Arada.
Ha, gördüm. Haydi bakalım. Kayıttayız. İnşallah yer vardır şeyde kayıt.
Baba param kaç oldu söyleyeyim mi?
Hı hı. Evet, bulduk arkadaşlar. Bulduğumu, bulunduğumuz konu, konum şu an şu pizzacının yanı. Hadi bakalım.
Şuradan da para var.
Evet. Üstünü yokluyoruz. Aha. Ha, cebime bir şey attım. Cayo Perico, aynen. Cayo Perico'nun, aa evet. Lokasyon kilit falan diyor. Aynen. Sonunda bulduk. Yani o kadar yer gezdim ki sonunda buldum. İlk Eymen'le ben toplayayım. Gir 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 gir. Ha. Karakteri var ya. Olmuş olması lazım. Heh. Geç oluyor. <clears throat>
Well, judging from the lack of terrified screams, I will assume you made it through the uncharted tunnel and into the den of strung-out militiamen.
Yine gelmedi ya.
Good. Things are going according to plan, huh? Now, let's see what he has for us in the vault this time.
¿Felipe le dio las llaves?
No. ¿Me las tenía que dar? Lo vi hace poco.
Sí. Seguro se le olvidó a ese pendejo.
Watch out for the Mister Rubio's personal bodyguards. They patrol this area. They will know every soldier on the island. Them you cannot fool, no matter what you are wearing.
İki taneyi öldürün isterseniz Eymen'le.
Hemen hangisini istiyorsun? Kırmızı. Aa, ikisi,
Kırmızı.
Do not get distracted by the view.
ikisi de kırmızı.
If you
Şapkalı adam mı?
Tam.
fall, I did not bring hose to wash you off the rocks.
Yok şapkasını.
Tamam, şapkalı bende. Bir, iki, üç. Çok iyisin.
Oy.
Burada da anahtar düştü.
Dur alıyorum.
Al hadi bak, patlatma şu kenarları ne olur ya.
Alıyorum alıyorum. Eh tamam. Hadi.
Korkuyorum sen öyle yapınca. Sesten de etkileniyorlarmış.
Tamam gelin şimdi yukarıdakini de ben alayım. Tamam sizin gelmenize gerek yok ya, bekleyin orada.
Ben ana silahı alacağım.
Gözükmeyin, bekleyin. Hayır, doğru, senin gelmen lazım evet.
Vuruyor mu? Geldim.
Kartı alma yanlışlıkla.
Sen al alacaksan.
Bekle.
Uh, it would be rude not to check the safe, I think.
Yanlışlıkla gelirse bir de. Heh.
Tamam.
Bir dakika bekle.
Biz Eymen'le altını almaya gidiyoruz.
Tamam, silahı da aldım.
İlk çıktığımız yere gidiyoruz.
Do not give up on a locked door. Why not ask the guard nicely for the key?
Tamam gidin gidin, geliyorum. Bak sen doldurma Ramazan, ben dolduracağım, tamam.
I'm sorry, the C C T V image is a little blurry.
Baba ben koşuyorum oraya.
Was that a gun made of gold?
Eymen sen de bir tanesini al önce. Ben de dolduracağım.
Allah yanlış.
Aha.
Eymen'cim bak dikkat et.
Buradan.
Hep oraya gidiyorsun bak.
Buradan. Artık evim gibi ezberledim. Kamera var ama görmüyor. Buradan.
Bir, iki, üç.
Tamamdır.
Üç.
You must enter them at the same time.
Sen bekle.
Şuradakileri de ben alayım.
O iki tane öldürdüğümüz yere gideceğiz şimdi. Nereye gidiyorsun Ramazan?
There is a saying in my country. It means man who jumps from cliff gets double rations at bottom.
Neyse ben diğer tarafta bekliyorum.
Okay?
Git sen Eymen babanın yanına.
Gel Eymen. Seninki doldu mu Eymen? Bir,
E, yok.
Yok.
iki, üç.
Benimki dolmadı.
Tamam girin buradan doldurun.
Sen de doldur, ben buradayım.
Bir tane var burada. Gel Yasemin sen doldur işte. Gel.
Oo, ben çok uzaktayım.
Benimki doldu.
E yavrum niye gidiyorsun ki? Birlikte hareket edeceğiz.
Bir dakika, şuradan gelebiliyorum değil mi?
Ben doldu. Benimki dolu. Hay Allah'ım.
Sen doldur sonra gelirsin. Gel Eymen biz de gidip öbür tarafı açalım. Kameranın oradan gitme Eymen.
Tamam.
Gel.
Ha, burasıydı, pardon, ben öbür tarafla karıştırdım.
Tam benim çanta da doldu. Ben öbür tarafla karıştırdım burayı.
Bir, iki, üç.
Şurayı aç. Burayı bitirdik sanırım. Yok, bitirmemiş. Baba camdayım ha.
Tamam. Şimdi aşağıya.
Aşağıya da buradan nasıl iniyorduk biz ya?
Hemen gel.
Çıkılacak yer neredeydi?
Hemen gel.
Baba bu sefer de sen kırdın.
When we looked at the security feed, remember we saw a keypad in the office?
Bilerek olmadı, gel.
Worth looking at.
Buradan Yasemin gel.
Hı, ben de burayı arıyorum. Her yer birbirine benziyor.
Diğer kapıyı da açacağım size önce. Ne olur ne olmaz. Belli olmaz. Oyun baga maga girer. Açtım. Hemen gel, kartlarla kapıyı açacağız. Gel.
Tamam. Ondan sonra ben annemin yanına gideceğim.
Evet. Bir, iki, üç.
Üç. Ben koşuyorum annemin yanına.
Tamam, annenin yanına git sen.
Bu herhalde dönecek arkasına, o zaman gideceğim.
Şu an yukarı çıkmayın. Durun.
Eymen o zaman ben zaten çıkmıyorum da Eymen çok yakınsın. Eymen çok yakınsın, sonra şey baga giriyor.
Anne maskeyi sevdin sanırım.
Yok takılır diye düşündüm de bunlar ba- öbür maskeler gibi değilmiş.
Sana doğru geliyor, dönecek.
I promise I will not drink this when you get it back to the sub, unless you want to.
Çok iyi. Umarım birimiz bir şey yapmaz.
In which case, I will bring the caviar. Bad news. They have sealed the drainage pipe.
Çık de.
You will need to look for another way out of there.
Hemen gel. Ama
Şeye dur, dikkat et, dikkat et, dur. O geri dönecek, gel buraya.
ama inme. Ama ama nereye git?
İnemem, tamam tamam tamam. Tamam ha.
Ramazan ya, korktum ya.
Dur gitsin de gidelim, durun.
Extra guards just arrived.
Eymen öbür tarafa dikkat et.
Be careful.
Tamam devam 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 devam.
Ben sana ona bak dedim. Bakmamışsın ki. Çekil arkamdan.
Hadi.
Arkamdan çekil. Çok yakınsın. Allah Allah.
Just because you're fleeing the crime scene of the century does not mean
Hadi koşun
Allah aşkına.
Koş
no time for
koşun.
İlk
koş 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 koş.
opportunistic theft, yes? You like it, you take it.
Üçüncüyü de yapmazsak, yapamazsak
gözlerinin önünde kaçıyoruz, haberleri yok.
çıldırırım.
Baksana kimse yok gibi bu sinematikte. Ama var.
Evet.
Adam duralım.
Araba bile yoktu sinematikte.
Perfect. We are out of the compound, and judging by their radio chatter, they have no idea they've been hit. Now get off that island.
Şuradan gidelim mi?
Your chosen extraction point is on your G P S now. Main docks, go.
Onu öldürdün mü?
Öldürdüm.
Sen kimi öldürüyorsun bilmem.
Bekleyin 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 bekleyin, size gelin diyeceğim.
It seems Mister Rubio has woken up into his nightmare. All over again.
Yakalandı.
Çabuk gelin çabuk gelin çabuk gelin.
Öldüremedin ki.
Çabuk gelin hadi, çabuk gelin çabuk gelin.
Tamam.
Eymen şu ileridekini alsana.
Look out! I think Mister Rubio found you.
<laughs>
Çabuk gelin.
Hadi gel, dikkat et Eymen, yoldan gel.
Hadi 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 gel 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 Eymen gel. Yoldan gelin şeye direkt hadi. Açıyoruz hadi.
Allah.
Yoldan direkt yoldan.
Oğlum ne olur sen de yakalanma ya benim gibi.
Hadi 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 hadi. Önemli değil sıkmaları hadi.
Eymen gelebiliyor musun? Ha inmiş. Aferin be oğluma.
Eymen beni takip et Eymen. Eymen beni takip et.
Yasemin sen de atladın mı?
Edit. Evet buradayım. Eymen de atlamış herhalde de uzak biraz bize.
Vallahi çok özür dilerim ya. Sıkamadım.
Ben de bakıyorum bakıyorum desem biz yardım etmeye geliriz.
Ya kaldım.
Gelemiyor mu?
Yo gelebiliyorum ama ateş ettiler ya bana bir tane.
Tamam yüz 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 bir şey olmaz yüz.
Bombalara dikkat et.
Ya ben bombalara ne yapıyorum?
Çok önemli değil. on bin kaybettik.
Çok iyi çok iyi.
Hiç önemli değil.
Sen benden iyisin, hadi hadi. Aferin oğluma.
Ben bu sefer hiç yakalanmadım farkındaysanız.
Evet.
İkiniz yakalandınız.
Hadi. Ben kaçtım. Haydi.
Tamam gidiyoruz. Eymen kaçsın, bitecek oyun.
Ben kaçayım abi.
Now, we wait for everyone else to catch up.
Ben kaçamıyorum hala.
Üstümüzdeler. Oğlum kaçarsın, sakin ol, sadece git.
Ayağım kaşındı bari kaşıyım. Zaten bir şey olmaz. El var zaten.
Hadi kaçın hadi.
Ben de arkadan geldiğim için.
Arkadaki kim?
Ben.
Benim arkamda e, en arkada Eymen mi var?
Evet.
Tamam bitiyor herhalde. Hadi Eymen az kaldı oğlum. Gel gel. E, Yasemin dönme nereye?
Şarkı bitiyor bende.
Ne bileyim ben. Heh, bitti.
Heh, şarkı bitti bende.
Oley be.
Helal.
Hadi bir de Elite Challenge'ı da yapmış olalım.
Üçüncü denemede yaptık.
Elite Challenge'ı da yapmış olalım.
Aslında hard modu önceden de yapmıştık.
Hadi lan. Bir milyon ver. Bir milyon.
Hayır.
Yapmadık mı? Ama sen hard mod demiştin.
Hayır.
Bir milyon lan.
Aa, demek ki değilmiş.
Bir milyon.
Ben öyle... Aa, o zaman biz başka bunda Cayo Perico'da hard'ı ilk defa mı yapıyoruz?
Milyon ya.
Elite yaptık mı acaba?
Evet, yes be.
Elite Challenge'ı yaptık mı acaba?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Tabii ki. Bilmiyorum ki. Ne? iki milyon yüz doksan altı.
Yedili verdi. Bir, iki, üç, dört, beş.
Oo, beş yüz kırk dokuz verdi.
Yok altı altı.
Aa, on üç dakikada yapmışız diyor.
Vallahi mi? Elite Challenge da okey.
Evet, e, sıfır.
yüz bin de oradan verecek.
Çantalar da full diyor.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Çok iyi. Elite Challenge'ı bile yaptık.
Ama vermedi ki bana o kadar. yüz falan verdi.
Tam yüz bin veriyor zaten ekstradan.
Ha tamam. Ben beş yüz sandım.
Çok iyi. Mükemmel oldu.
Parama bakacağım hemen.
Evet. Harikaydı.
Mükemmel oldu. Bence bir şey değil mi? Mükemmel bir video oldu bu.
Tamam. Şimdi bunu Pisto Perico artı beş yüz artı artılar da artılar da artılar.
Size ekstra beş yüz bin de veriyor olması lazım.
Onu bir kere verdi iki yüz olarak ama bilmiyorum.
Hayır bana altı bin, altı bin falan filan
O beş yüz hard mı?
Dur bakayım, kutlama yapalım da ardından gösterecek.
veriyor. Ben de göstereyim.
altı yüz elli bine yakın para mı aldınız siz?
He.
Case. Ee,
Altı dört beş sıfır bir beş.
altı yüz kırk dokuz bin. Yok yani ekstra bir para.
Şimdi değil o, dur bekle.
Ha, as- şimdi mi verecek?
Anne silahlarıma baksana
Paran
Paran kaçtı?
bir.
kaçtı? bir milyon altı
bir milyon altı yüz mü?
Hı, bir milyon sekiz yüzdü. Aa, elini bir çeker.
Lan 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 lan.
İki tane iki, iki tane iki yüz bin verdi.
iki yüz bin. Oo, iki yüz bin. İki tane mi? Neden?
Ben tekliye de geçiyorum.
E şunu niye bankama atmadı? Dur onu hemen bankaya atalım. Bütün paramızı görelim.
Paramızı birleştirsek ne kadar olur?
Oo, çok iyi. Çok iyi. iki, iki milyon sekiz yüz elli yedi bin oldu bende. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Daha fazla bilgi için kanalımdaki oynatma listesinden her şeyi bulabilirsiniz.